Araştırmacılar, Antarktika'nın derinliklerinden gelen bu korkunç sesi duyduklarında şaşkına döndüler. Aslında tamamen farklı bir şeyi incelemekle meşgullerdi. Ama o ürkütücü ses her şeyi değiştirdi ve yepyeni bir düşünce hattı ateşledi. Bugünkü Harika Gerçekler bölümünde, Antarktika'nın gizemlerine dalıyoruz. Antarktika'yı keşfettiğimizden beri gizemleriyle büyülendik. Bu buzlu kıta Avrupa'dan %70 daha büyüktür ve yaklaşık 13,6 milyon kilometre kareye yayılmaktadır. Antarktika, dünyada en az araştırmanın yapıldığı tek kıtadır ve hepimiz nedenini biliyoruz. Antarktika'nın aşırı koşulları keşfi inanılmaz derecede zor hale getiriyor. Dünyadaki tüm buzları, devasa buzullardan karla kaplı dağlara kadar, toplasak bile, bu yine de Antarktika'nın buzunun sadece %10'una eşit olur. Artık Antarktika'nın buz tabakasının ne kadar inanılmaz derecede büyük olduğunu hayal edebilirsiniz. Son birkaç milyon yıl boyunca burada sürekli olarak buz birikti ve birçok yerde derinliği 4,7 kilometreye kadar ulaştı. Bu, 5 Burj Khalifa'yı üst üste inşa edecek kadar derin ve yine de yüzeye ulaşamayacak. Yıllar boyunca buzun içinde gömülü birçok gizli sır gün yüzüne çıktı. Ancak bugün bile araştırmacılar, Antarktika'nın gizemlerini ortaya çıkarmaya çalışırken hayatlarını riske atıyor. Ve bu videoda bu büyüleyici keşiflerden dördünü açıklıyoruz. Numara 4. Piramit. Antarktika söz konusu olduğunda, jeologların birçok çelişkili görüşü var. Bazıları koşullarının herhangi bir antik insan uygarlığının hayatta kalması için fazlasıyla aşırı olduğuna inanıyor. Ama diğerleri, bir uzaylı uygarlığının Antarktika ile bağlantısı olabileceğine inanıyor. 2016'da, uydu görüntüleri dünyayı şok eden bir şey yakaladı. Eriyen buzlardan piramide benzer bir yapı ortaya çıktı. Görüntü, araştırmacılar arasında yeni tartışmalara yol açtı. Yukarıdan bakıldığında, Mısır piramitlerine çarpıcı derecede benziyor. Bu gizemli yapının her bir tarafı yaklaşık 2 kilometre uzunluğunda. Karşılaştırma için, Mısır'ın en büyük piramidi Keops piramidi yalnızca 750 fit ya da 220 metre yüksekliğinde. Bu yüzden birçok kişi bunun doğal bir oluşum olmadığına, aslında antik bir uygarlık tarafından inşa edilmiş bir piramit olabileceğine inanıyor. Ve eğer bu doğruysa, o zaman Antarktika'nın geniş topraklarında gizlenmiş daha birçok piramidin olması tamamen mümkün. Şimdi bu teoriyi sadece bir anlığına doğru kabul edersek, birçok soru ortaya çıkıyor. Bu insanlar kimdi? Ve bu kadar aşırı soğukta böyle bir şeyi nasıl inşa edebildiler? Biliyoruz ki Antarktika'daki buz çekirdek örnekleri yüz binlerce yıl yaşında. Bu, Antarktika'nın milyonlarca yıldır donmuş olduğunu ve yaşamın varlığını inanılmaz derecede olasılıksız kıldığını gösteriyor. 2017 yılında, bir grup Alman jeolog Antarktika'nın farklı bölgelerinde çekirdek sondajı yaptı ve sonuçlar şok ediciydi. Onlar, binlerce yıldır binlerce feet buzun altında sıkışıp kalmış bitki yaşamı ve ağaç örnekleri keşfettiler. Daha da şaşırtıcı olan ne? Bu bitkiler genellikle tropikal yağmur ormanlarında bulunan türlere benziyordu.
Bilim insanları, yaklaşık 11.000 yıl önce, son buz çağı sırasında, Antarktika'nın tamamen donmuş olmadığını düşünüyor. Bunun bazı bölgelerinde muhtemelen ormanlar vardı ve yaşam için potansiyel oldukça gerçekti. Ama gerçek gizem devam ediyor. Uydu görüntülerinde gördüğümüz şey gerçekten bir piramit mi? Oraya gidip yerinde doğrulayan kimse olmadı. Yine de bir şey kesin, bir zamanlar Antarktika yemyeşil ve canlıydı. Numara 3. Garip ses. 2002'de Antarktika'dan dev bir buz parçası koptu ve okyanusa kaydı. Larsen B adı verilen bu blok, 3250 kilometre kare genişliğinde ve yaklaşık 220 metre kalınlığında devasa bir parçaydı. Denizle birleştiğinde hızla eridi, okyanus seviyelerinde keskin bir yükselişe yol açtı. Araştırmacılar, kıtadan ayrılmasının ana nedeninin küresel ısınma olduğundan şüphelendi. Benzer bir felaketi önlemek ve yükselen deniz seviyelerini izlemek için bir grup bilim insanı Antarktika'nın kuzeyine giderek Ross Buz Sahanlığı'nı inceledi. Buzun derinliklerine 34 son derece hassas sensör yerleştirdiler. Amaç, bu devasa buz kütlelerinin neden parçalandığını ve bunun nasıl önleneceğini gerçekten anlamaktı. Tıpkı çöllerde kum tepeleri olduğu gibi, Antarktika'da da buz sahanlıklarını yerinde tutmaya yardımcı olan kar sırtları vardır. Bu sensörleri kullanarak bilim insanları, buz sahanlığının fiziksel yapısını ve özelliklerini inceliyorlardı. Ama elde ettikleri sonuçlar tüm bilim camiasını şok etti. Sensörler inanılmaz bir şeyi ortaya çıkardı. Ross buz sahanlığı sürekli kendi kendine titreşiyor ve içinden garip bir ses geliyor. Bu sesin frekansı sadece 5 Hz'dir. Bu o kadar düşük ki, insan kulağı özel ekipman olmadan bunu duyamaz. Ama veriler, sürekli olarak bu devasa buz tabakasını sallayan bir tür kuvvetin iş başında olduğunu güçlü bir şekilde gösterdi. Ve birkaç ay sonra araştırmacılar, o titreşimde ince değişiklikler tespit etmeye başladılar. Ayrıca buzdan gelen sesin, hava değişiklikleriyle birlikte değiştiğini gözlemlediler. Sonunda gizemli sesin aslında Ross buz sahanlığı üzerinde esen rüzgar nedeniyle oluştuğu doğrulandı. Güçlü Antarktika rüzgarlarının yönü değiştikçe, buzdan gelen ses de değişti. Bu, düdük gibi çalışır, daha fazla veya daha az hava perdesini değiştirir. Bugün, araştırmacılar bu sesleri buz sahanlığının içinde neler olduğunu izlemek için kullanıyor, ne kadar kararlı olduğunu ve hala ana gövdeye bağlı olup olmadığını. Numara 2. Buz gölünün altında. Antarktika'nın buz tabakası o kadar derin ve kalın ki, altında bir şey hayal etmek neredeyse imkansız. Ama şaşırtıcı bir şekilde, bilim insanları bu donmuş kıtanın altında yüzlerce göl buldu. İlk yeraltı gölü, 1970'lerde radar teknolojisi kullanılarak keşfedildi. Şimdiye kadar, araştırmacılar binlerce yıldır donmamış suyun bulunduğu 400'den fazla buzul altı gölü tanımladı.
Bunların en büyüğü, Rus bilim insanlarından oluşan bir ekip tarafından bulunan Vostok Gölü'dür. Bu, yalnızca Antarktika'daki en büyük göl değil, aynı zamanda hacim açısından dünyanın üçüncü büyük gölüdür. Bilim insanları yüzeyin 3,5 kilometre altında bulunan bu gölden örnek aldıklarında şaşırtıcı bir keşif yaptılar. Sıcaklık -3 santigrat derece olmasına rağmen su donmamıştı. Bu gölün 20 milyon yaşında olduğu tahmin edilmektedir. 2014 yılında araştırmacılar, Whillans Gölü'nde dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan mikroorganizmalar keşfettiler. Bu garip canlılar asla temiz hava solumamış ve bir güneş ışını görmemiştir. Yine de tamamen izole bir ortamda hayatta kalmayı başardılar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Uzmanlar, onların ana enerji kaynağının göl yatağının altından yükselen metan gazı olduğuna inanıyor. 1 numara. Erebus Dağı. Ateşin dünyanın en soğuk yerinde var olması mümkün mü? Hayal etmek zor ama doğru. Antarktika birkaç yanardağ ev sahipliği yapıyor. Sadece Ross Adası'nda 4 yanardağ var ve bunlardan biri, Erebus Dağı, hala aktif. 3800 metre yüksekliğinde olan bu yanardağ, 13 milyon yıldır lavla kaynıyor. Antarktika'da aktif yanardağların varlığı gerçekten doğanın en büyük sürprizlerinden biridir. Bu yanardağ o kadar uzak ve hava o kadar tehlikeli ki, ulaşmak neredeyse imkansız. Ama 2013 yılında, bir grup bilim insanı Erebus Dağı'nın zirvesine ulaşmayı başaran ilk kişiler oldu. Şaşkınlıkla yanardağın içinde yaşayan mikroorganizmalar keşfettiler. Bu garip yaşam formlarının dünyanın başka hiçbir yerinde değil, sadece Antarktika'da bulunduğuna inanılıyor. Umarız bu videoda Antarktika hakkında gerçekten akıl almaz bilgiler öğrenmişsinizdir. Eğer ilginç bulduysanız, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlarda ne düşündüğünüzü bize bildirin. Ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.